Tamam telefon.
Şöyle tut bunu böyle vur. Uzay ne yapıyorsun?
Ola.
Daha çok kırıyor.
Hadi daha tutuyorum.
Ne yapıyorsun?
Bak duyuyoruz.
Tamam sağ ol. Tamir yapıyorum galiba. Onu daha çok bozuyorsun. Bak bunu buradan takacağım. Tak bunu böyle. Tak bunu böyle. Vur bakalım çekicinin oraya da.
Çekice bak çekice.
Öyle, öyle tutamıyorum. Öyle, öyle.
Oradan geçmez ki o.
Buradan düşüyor.
Dur tutayım.
Tut. Ana.
Yandan vurunca çakılır mı?
Tutulmaz, tutulmaz.
E çakılmazsa niye vuruyor?
Bir dakika bir dakika Uzay. Buradan vur dur. Bak şundan vur.
Tamirin sonu hüsran.
Ay şey yapmışsın siyah bir şeyler var. Hayır Uzay bak şimdi nereye vuracaksın söyleyeyim mi? Şuraya vur.
Ana, sa, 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 söyle. Elim.
Hadi hadi vur oraya. Vur vur. Oluyor. Çekiçle yapsa daha dur.
Ha çekiçle yapsa daha çok kırsın.
Ben yapayım mı?
Al, al, te, te, te. Ben daha iyi yapayım. Sen sus bir.
Ha. Şimdi de tavana vur. Bana vuracağım.
Olmuyor olmuyor uğraşma. Bırak.
Bitti.
Hayır, yap.
Bırak baban yapsın.
Daha çok kırdı.
Uzay çekil.
Elim, elim.
Uzay.
Elim, elim.
Uzay.
Elleme eline batmasın sonra. Hadi kalk bakalım olmadı.
Hayır, olmadı değil, olmadı, olmadı değil. Hayır, yamuk doğrudan, yamuk doğrudan.
Olacak mıydı?
Oğlum olmadı.
Yamuk doğrudan, öyle.
Hadi kalk.
Hayır, olmadı.
Çıktı.
Olmadı bak daha beter oldu.
Çıkarttık. Şimdi uzayı döveceğiz. <laughs> Şimdi seni döveceğim bu sefer de.